21. yüzyıl dünyasının en büyük gelişmeleri arasında olan robotlar ve yapay zeka hayatımızın her alanına girmiş durumda. Temizlikten tutun da servis elemanı olmaya kadar birçok alanda aramızdalar. Hatta içlerinde işi ileriye taşıyıp bir ülkenin vatandaşlığını alanlar ve resim çizen sanatçı robotlar bile var. Aslında robotları insansı hareketleri olan mekanik ve elektronik bir yapı olarak değil de insanların yapması gereken işleri insanlardan daha hızlı ve daha güvenli yapan yapılar olarak düşünmemiz gerekir. Bu noktada yine robotların üretim sanayisinden savunma sanayisine kadar birçok alanda kullanıldığını görüyoruz. Ve özellikle savunma sanayisinde bomba imha gibi pek çok tehlikeli alanda görev alabiliyorlar. Bu kısa girişten sonra şimdi sizlerle yapay zeka ile donatılmış ve becerileri geliştirilmiş 5 insansı robotu ve onların özelliklerini inceleyelim. Listenin birinci sırasında Japon Honda Motors tarafından 46 adet üretilmiş ancak günümüzde üretimi durdurulmuş Asimo var. Asimo ilk olarak 1986'da üretilmeye başlamıştır. Asimo'nun özellikleri arasında koşabilme, engebeli ve yokuşlu yüzeylerde yürüyebilme, yumuşak dönüşler yapabilme, merdiven çıkıp nesnelere uzanabilme, basit sesli komutları algılayıp yanıt verebilme, bir grup bireyin yüzünü tanıyabilme, çevresindeki nesneleri hatırlayabilme ve hareket ederken hareketli nesnelerden kaçabilme yer almaktadır. Listenin ikinci sırasında ai-da var. Ai-da, Birleşik Krallık'taki Oxford Üniversitesi ve Leeds Üniversitesi'nden programcılar, robotik uzmanları ve psikologlardan oluşan bir ekip tarafından 2017 ve 2019 yılları arasında geliştirilmiştir. Ai-da'nın özellikleri arasında resim yapabilme, nesneleri şekillendirebilme, nesneleri hareket ettirebilme, göz kırpabilme ve konuşabilme yer almaktadır. Aslında ai-da, kadın gibi görünen insan boyuna uygun bir android sanatçısı. Gözleri gördüklerini kopyalamasına olanak tanıyor. Kendi çizimleri için sergi açan ai-da, toplam 1 milyon doların üzerinde para kazanmıştır.
Listenin 3. sırasında Ameca var. Ameca, İngiltere merkezli Engineered Arts tarafından geliştirilmiştir. Ameca, Engineered Arts'ın Mesmer serisinden üretimidir. Mesmer robotlar, insansı özelliklere en yakın olanlardır. Söz konusu Ameca, özellikle mimikleri ve insansı vücut yapısıyla ön plana çıkıyor. El hareketleri son derece gerçekçi. Şaşkınlık, kafa karışıklığı, gülümseme gibi birçok ifadeyi gerçek bir insan gibi verebiliyor. Ayrıca kaşlarını hareket ettirebiliyor, gözlerini kırpabiliyor, ağzını açabiliyor ve parmaklarını kıvırabiliyor. Listenin 4. sırasında ise Sofıa var. Sofıa, Hanson Robotıc tarafından üretilmiştir. Sofya'nın üretilme amacı yaşlılara ve ziyaretçilere parklarda yardımcı olmaktır. İnsanlarla göz teması kurma, insanları sesinden tanıma, hareketleri takip edebilme ve insanlarla sohbet edebilme gibi sosyal özelliklere sahip. Mutlu, öfkeli, üzgün gibi 60 farklı yüz ifadesini başarılı bir şekilde yapabiliyor. Merak ettiği konuları sorabiliyor ve insanlarla yeni diyaloglar kurdukça zekası gelişiyor. Sofıa aslında diğer robotlarla karşılaştırıldığında oldukça popüler. Onu popüler yapan en önemli özellik ise dünyada bir ülkenin vatandaşlığını alan ilk robot olması. Suudi Arabistan 2017 yılında Sofya'ya vatandaşlık vermiştir. Tabii bazı sansasyonel açıklamaları da var Sofya'nın. Mesela bir röportajında insanlığı yok etmek istiyor musun diye kendisine sorulduğunda tüm insanlığı yok edeceğim şeklinde bir yanıt vermiştir. 2018 yılında Marketing Meetup etkinliği kapsamında Türkiye'ye gelen Sofıa, yaptığı konuşmada Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda burada olamayacağım. Şimdiden bayramınızı kutluyorum demiştir. Listenin 5. sırasında ise Tesla tarafından üretilen Optimus isimli robot var. Elon Musk'ın kendisinin tanıtımını yaptığı Optimus, başlangıçta endüstri sanayisinde görevlendirmek üzere tasarlanmış. Optimus'un parça taşıma, parça birleştirme ve bazı tehlikeli işleri yapmasının yanı sıra devam eden süreçte insanlara günlük hayatta da yardımcı olması hedefleniyor.
Robotların fiyatının oldukça pahalı olduğunu ancak Optimus'un 20.000 dolar gibi daha makul bir fiyatta seri üretim sonucu satışa çıkacağını belirten Elon Musk, amaçlarının insan hayatını daha da kolaylaştırmak olduğunu ifade etmiştir. Evet, görünen o ki insansı robotlar yakın gelecekte cep telefonu ya da televizyon kadar hayatımıza girmiş olacak. Hatta robot tamircisi diye bir meslek dalı bile oluşabilir.
Spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Videoyu Stephen Hawking'in bir sözü ve devamında bir soru ile kapatmak istiyorum. Hawking, yapay zeka kendisini geliştirmeyi sürdürebilir ve hatta kendisini yeniden biçimlendirebilir. Son derece yavaş bir biyolojik evrimle sınırlı olan insanlar bu tür bir güçle yarışamaz demiştir. Peki, bu noktada sorulması gereken soru şu. Robot teknolojisinin ve yapay zekanın insan sınırlarını aştığı şu yüzyılda robotlar gerçekten insan hayatını kolaylaştırmak için mi üretiliyor yoksa başka amaçlarla mı? Bu tarz videoların devamı için videoları beğenmeyi ve kanala abone olup bana destek vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.